Çiçeklere ne güzel bakmışsın babacığım.
Bir dahaki sefere ailenizle gelin. Pek hoş sohbetmişsiniz. Yine bekleriz. Değil mi kızım?
Ben çok memnun oldum efendim.
Siz bizim yeni bakıcımız mısınız?
Yok ben...
Biz tekrar geleceğiz babacığım.
İyi günler. Mahvoldum kızım ya.
Mert, son kez soruyorum. Gerçekten hayatıma girmek istiyor musun?
Ben bir arkadaşa bakıp çıkacağım. Kafayı mı yedin kızım sen ya? Seviyorum lan ben seni. Hayatım senin diyorum, sen bana neden bahsediyorsun ya?
Hadi gel o zaman. Gideceğimiz bir yer daha var.
Kızım nereye geldik biz? Saray gibi bir yer burası. Ne işimiz var? Şifreyi nereden biliyorsun? Şu adamlar falan ne burada?
Göreceksin şimdi. Mert gel.
Duygu Hanım hoş geldiniz.
İyi akşamlar anne.
Duygu, haber vermeden gelme demiştim.
Aa, cici annecik.
Kamera şakası mı lan bu?
Aile bağlarımızdaki bu zayıflık kalbimi kırıyor. Duygucuk, cici kardeş.
Yanındakini biraz da biz bakalım diye mi getirdin? Biz evde köpek beslemiyoruz ama.
Beslersin lan. Ha?
Mert! Mert!
Ha? Beslersin.
Mert! Mert sakin.
Ha? Sakin ol. Tamam.
Duygu, hadi gel sen de soframıza buyur. Ama önce şunu bir yere bağla da. İlhan!
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Babamın taksitlerini ödeyecektin anne. Bana söz vermiştin.
Bunun şimdi burada sırası mı?
Beni sen mecbur bıraktın.
Hemen yanındakini al ve git. Hemen dedim.
Gidiyorum. Ama sen sözünü tutana kadar usanmam, bıkmam, korkmam. Her gün yine gelirim. İşte benim dünyam Mert. Gördün.
Ya bu ne biçim dünya kızım? O İlhan denen herif neresinde bu dünyanın? Ha cici kardeş falan ne ayak yani, ne oluyor?
Ne kardeşi be. Ben İlhan'la beraberdim. Sonra annem babasıyla tanıştı. Babam hastalanıp iflas ettikten sadece üç ay sonra evlendiler. Babamı da huzur evine attılar. Bir şey demeyecek misin Mert? Geçen sefer yaptığın gibi Duygu senin hayatın bana çok ters deyip gitmeyecek misin?
Gitmeyeceğim lan. Gitmeyeceğim işte. Hani tamam dünün bana ters. Yarının da benimle olur musun olmaz mısın bilmiyorum. Ama bugün benlesin. Hani daha dününden ne çarpık çırpık şeyler çıkacak onu da bilmiyorum. Ama ben buradayım yani, bir yere gitmiyorum.
Ben de seni göndermeyeceğim. Bugünüm de yarınım da seninle olsun. Seni göndermeyeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.